Anne, biliyor musun? Sen yokken babam bana hep eziyet ediyor.
Öyle mi Elif Duru? Sen şimdi görürsün hayatım. Hayatım, ben markete gidiyorum.
Tamam hayatım. Gamze gitti. Sen şimdi görürsün Elif Duru. Elif Duru gel bakayım buraya.
Efendim baba.
Elif Duru koş bana battaniye, kitabımı bir de su getir. Koş.
Tamam baba.
Koş hemen çabuk.
Getirdim baba.
Neredesin kızım ya? Kaç dakika oldu? Ver şu kitabını da. Su nerede? Koş suyu da getir. Her şeyi tek tek mi söyleyeceğim sana be?
Al bakalım. Suyum da burada.
Aa! Aa! Hayatım sen gitmedin mi?